Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'in dördüncü, ay, ikinci sezonun dördüncü bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezona geçtik. Ay, evet yeni sezona geçtik. iki bin yirmi beş yirmi altı ve yeni teklifler var. Ömer Gündüz diye biri. Ömer Gündüz iyi gelişiyor mu? Yani biraz iyi ama iki katı teklif gelince satıyoruz. D O S yani defansif orta saha. Şahan Akyüz stoper. Akyüz neredesin Akyüz? Akyüz. Şahan Akyüz zaten seni satmazsak olmaz. Seni de satalım. Tamam. Burada bir stoper altmış ile altmış beş arası bir transfer listesinde de olsun. Atletico Madrid'den altmış üçlük bu oyuncuyu alıyoruz. Joel Rubio. Gelişimi acaba nasıl merak ettim. Rubio. Rubio. Yani gelişimi biraz iyi. Şimdi ise e, ofansif orta saha alacağım. Çünkü ofansif orta sahalar daha iyi. Bu kadar. Ee, Ali Altınöz alayım mı? Daha iyisi var mı? Ya da alayım. Ali Altınöz. Hadi bakalım. beş yüz yirmi bin euroya bunu da aldık. İki transfer yaptık. Çok büyük transferler yapamıyoruz maalesef. Ee, şurada bir dakika. Erdem sağ kanat değil mi? Erdem buraya geçsin. Yoru Çalışkan oyunda olsun. Kafam karıştı ya. Herhalde böyle oynayacağız işte. Hazırlık maçına atlıyorum. Atlamasaydım daha iyiydi. üç sıfır yenildik yani. Direkt iki teklif daha geldi. Onlara da bakalım. Oh oh oh. Çok iyi teklifler ya. Ama keşke başka kişilere gelseydi. Ben bu kişileri satamam. Satamam. Sevinmiştim iyi teklif gelmiştir diye de. Bu teklifler bana yaramaz. Uf. Hala var mı o teklifler? Ya aslında bakarsanız çok iyi teklifler. Bunları satıp hemen çok iyi ilerleyebiliriz ama bunlar ileride çok yüksek olacağı için satamıyorum. Şimdi Van Spor'la maçımız var. Ama aslında satmak da istiyor muyum? Ama biliyorsunuz ki geçen e, sezon sezon dediğim World Soccer Champs'ın e, Zerato yoktu orada galiba o sezonda. Yoru Çalışkan'ı böyle bayağı bekletmiştik. İkinci kümedeyken, yani T F F birinci ligdeyken Barcelona'dan bir teklif gelmişti Yoru Çalışkan'a. Ve o teklifle birlikte takım resmen iki katına çıkmıştı.
Yani öyle bir teklif gelirse anca satarım. Ve şu an birinci golü de yedik yani de kırk, kırka geldik şu an. kırk ikide geldik Fethiye Spor'la. Değirmencioğlu, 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 Değirmencioğlu. bir bir oldu. Uh. elliye geldik. elli beş. altmış. Değişiklikler yapılsın. Deniz girsin. Satır girsin. Kazan girsin. Bir de Erdem'le Yuri Çalışkan, çok çalışacağım girsin. Hadi gol atın ya. Vanspor yine geldi. Atak yapamıyoruz ki. Bu lig bizi zorlayacak. Buna adım gibi eminim. Hadi hadi bir atak yapalım arkadaşlar yani. Vanspor yine geldi. Hayır. Son anda kaleci. Ya hayır. Yüksek. Hadi. Hadi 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 hadi. Son anda bir atak yaptık. Tamam. En azından beraberliği yakaladık. Bu da iyidir. Hmm. Manisa ya. Ben bunlara karşı ne yapacağım? Neyse. Şu iki maç var Ulusal Kupa'ya. O maç gelene kadar ben kendim oynayayım. Evet. <laughs> İlk maçı üç iki kaybettik. Uf. Ne yapacağız ya? Bu lig bizi bayağı bir zorlayacak. Hmm. Pendik. Pendik'i yener miyiz? Inter Miami'de son perde. Kim o, Messi mi? Luis Suarez diğeri de Messi diyelim. Evet. Neyse. Ne yapacağız biz ya? Yine bir oynayalım. Lig, lig bizi zorladı bayağı yani. Şu an zor geçiniyoruz. İlk maçta sıfır galibiyet, sıfır beraberlik. Böyle olmaz. Benim takı-, tanıdığım Fethiye Spor bu Fethiye Spor değil. Hadi yap, yapın, başarın, saldırın. otuza geldik hadi be. Fethiye Spor olarak geldik. Değirmencioğlu. Değirmencioğlu. Hadi be. Bırakmıyorlar ki. Hadi. Oh. Zerato. Yok yok, biraz daha ilerleyelim. Direkten girdi.
Hadi. kırk. kırkta atak diyoruz. Olmaz böyle şey. Ya bizimkiler bakıyor topa. Kayacak yer olsa kayacağım da. Uğur tamam iyi. İlk yarı böylece bitti. Bitti ilk yarı. Fethiyespor elli birde geldi. Muhammed Erdem açtı ortayı. Verdi Zerato'ya. Veremedi Zerato'ya. Saçma bir veriş. Veremeyiş. Hayır ya. Video uzun yapmayacağım. Şu an yedi dakika oldu bile. Yani elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Yani uzun video seven olmaz ki. Ne bileyim. Şimdi ben bu videoları yirmi yirmi beş dakika falan yapsam, ne bileyim, insan tamamını izlemez, bir orası var. Neyse, ben konuşurken golleri yiyorum. <sighs> Şunun şuraya yok. Bir santrafor musun? Evet. Yılmaz girsin o zaman. Gir şuraya hadi. Hadi gol bekliyoruz Fethiye. Atak bekle, atak yemeği beklemiyoruz. Aha gol. Tamam, son anda engelledik. İşte bu, hadi. Ver Zerato'ya. Zerato. Zerato. Ne yaptım? Ne yaptım? Topu alın hadi hadi hadi. Topu almaya uğraşmıyorlar ki. İki tane boş boşuna pozisyon bıraktık ya. Şu an berabereydik. Şu an yenilmiştik. dört bir. dört bir ne ya? Evet, küme düşme hattındayız. üç maçta bunu başardık. İstanbulspor. Biz şu an bir yıldızlık takımız. Onlar bir buçuk. Ben bu, bir, bu maça oynayayım. Ya da oynamak yerine direkt atlayalım arkadaşlar. Yani kaybettik. Bize sıfır atak vermişler. Öyle de bir şey var. Neyse, ilk beraberliğimizi almış olduk. Karagümrük. Bir önceki serimizde e, kaç yıldızı? iki yok üç buçuk yıldız falandı. Bana onun yüzünden birinci olamamıştık. Neyse, bu maçı atlıyoruz. Evet, dört iki yenildik. Yapacak bir şey yok. Ligin sonuncusuyuz ya. Özcan Yaşar sakat kaldı. Yapacak bir şey yok.
Ligde perfect ilerliyoruz ya. Şu Ulusal Kupa ikinci tur maçına geçelim. Videoyu orada durdururuz herhalde. Gençler Birliği geliyor. Bunların formaları niye böyle ya? Sanki atlet giymişler. Kas gösterisi yapıyorlar. Atak gelmiyor. Baba. Fethiye Spor olarak geldik. kırk birinci dakika. Serdar Ümit Deniz. Ümit Deniz. Ne yapsan Ümit Deniz? Böyle yapsan gol olur. İşte bu. Ne oldu? bir sıfır. Gençler Birliği gelme ki. Olmaz gol. Olmaz. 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 İşte bu. Yapmayın. Yapmayın. Evet, kırk beş artı ikide geldiler ve golü attılar. Öf. Bir daha geldiler. Bizimkiler dalmak istemiyor. Kalecinin üstüne attılar. Bir daha geldiler. Hayır ya. Şoka gol attı. Ya gördüğünüz üzere arkadaşlar çok saçma goller yiyorum. Bizim adamlar topa bakıyor. Öyle goller yiyoruz işte. Yani normalde benim ne kadar iyi bir teknik direktör olduğumu biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'ni kazandım. Elazığ'la. Neyse. Hadi be, atak yapın. Gençler Birliği yine geliyor altmış dörtte. Tamam. İyi. altmış beş, yetmiş. Yapmayın böyle şey. yetmiş dört. Bir vurdu. Girmesin o kaleye. İşte bu. Çıksın. Evet. Yok mu? Yuri de sarı kart yedi. Yok böyle şey ya. İnanmıyorum. iki bir yenildik. Oh, şu an içine, içime bir darlık geldi. Neyse, bu maçı da at, ben oynayayım kendim. Ve evet, ilk galibiyetimizi aldık Zerato sayesinde. Sonra diyoruz. Ama hala bizi sonunculuktan düşürmüyor bu. Hadi bakalım. Adana sıfır bir F K. Bunları yenmiştik şeyde. E T F F ikinci. Lig Kupası'nda maça atlayalım. Hadi bir gal beraberlik hadi. Ya beraberlik de gelmiyor. Öf. Neyse. Şimdi Ulusal Kupa Pendik maçımız var.
Şu an yener miyiz bilmiyorum. Hmm, belki yeneriz, belki yenemeyiz Pendik'i. Bizden iki kat güçlüler yıldız olarak. Hadi bakalım, Pendik geldi. bir sıfır geriye düştük. Hadi ya. Atak yapın. Muhammed Erdem, senden ümitliyim. Hadi. Ali Ceylan verdi Zerato'ya. Zerato. Zerato. bir bir. Hadi bu maç döner. Yok dürüm. Anladınız mı espriyi? Neyse. otuz, otuz beş, kırk ve tamam. Yemedik, iyi. Pendik çok fazla atak yapıyor. Evet ve kırk beş bitti. Şimdi video durdurmam lazım. Ve evet, geldim arkadaşlar. Direkt atak yiyoruz. Hayır. Hayır. Son anda. Son anda. elli, elli beş, altmış. Deniz girsin. Kazan girsin. Çalışkan girsin. Defansif niye oynayacağız? Ofansif oynayacağız. Hadi. Ben bizimkilerden atak bekliyorum. Ama onlar boşuna bekliyorsun diyor yani. Böyle yapsak olmaz. Böyle yapsak yine olmuyor. Böyle yapsak da olmuyor. O zaman Zerato bir daha sen gir. Yılmaz çıksın. Girsin. Hadi. Neyse yetmiş beş. Hadi. seksen. Bir artık yüksekte oynayalım. Hadi. Hadi bir atak yapın be. Maç uzatmalara gitti. yüz. yüz beş. Hadi. yüz on. yüz on iki. yüz on beş. Yapacağın işe ya. Berat Satır. Böyle bir maçta kırmızı kart diyorsun. Neyse penaltılara gitti maç. Hadi bakalım. İlk penaltı e, dışarı vurdular. Zerato. Hadi bir gol. İşte bu Zerato. bir sıfır. Oo, Onurcan iyi kurtarıyor. Ümit Deniz, işte bu. iki sıfır.
Yine atamadılar. Hadi bu. Gol olsun. Kayrahan Yılmaz vurdu, gol. üç sıfır penaltılarda. üç sıfır. Bir ben buraya şey alayım. üç sıfır ya. Yani bu videonun önemini taşıdı o galibiyet. Neyse, video on altı dakika oldu. Buraya kadar izlediğiniz, izlediyseniz teşekkür ederim. E, videodan keyif aldıysanız da videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.